Artık ne kardeşler arasında, ne evlatlık, babalık, annelik arasında, ne akrabalık arasında, ne komşuluk arasında, ne arkadaşlık arasında diğergamlık bitti. Artık hodgamlık var. Bencillik. Halbuki Resulullah Aleyhisselam vefanın ölçüsünü bize söyledi. Kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemeyen iman etmiş sayılmaz. Yani kafir midir? Hayır, değildir. Ama imanın kemalatına ermemiştir. İşte vefanın, diğergamlığın netice ölçüsü budur. Peygamber Aleyhisselam'ın sözüdür. Vefa. Şimdi bakıyorsun, arkadaşlık kuruyorsun, samimisin ama sonunda bir bakıyorsun ki senin o arkadaşı koyduğun yere o seni koymamış. Onun çıkarı başka bir şey. Bir şey yani, neyse artık. Herkesin arasındaki çıkarlar değişir. Söylemeyeyim şimdi camisini, kendisini. Rezil olmasın. Tıraştan biri yani. Bana göre artık tıraştan biri. Daha önce peşimden dolaşırdı. Telefonlar falan. Hatta bir ara şaşırdım ya, o bu değil mi dedim yani. Yaptığı hareketi görünce sonra baktım mesajları duruyormuş bende. Yalakalık mesajları. Bu videomu paylaşır mısın? Meşhur olmak isteyen bir tayfa. Camisine gitmişti. Ona gitmedim yani. Kaldığım otel yakın diye orada namaz kılmaya girdim. Tıraştan biri yani. Sonra orada başka bir imam. Vay hocam hoş geldin, vay hocam hoş geldin. Ona sesleniyor. Ya hadi bak müezzinlikten ona sesleniyor. Gel buraya, gel buraya. Bak ya dedim hocam uzatma. Kızdım da o anda biraz da böyle. Ya görüşmek istemeyen adamla zorla mı görüşeceğim? Bir de dedim bilmediğin mesele var yani, o bize böyle bir nankörlük, vefasızlık etti. Meğersem çıkar için benimle arkadaşlık ediyormuş. Telefon açıyormuş, mesajlar atıyormuş. Sonra demiş ki ya çıkıyor, ben gittikten sonra demiş ya Halil Hoca buradaydı, niye bir hoş geldin demedin? Senin evinde yedik içtik biz. Onun evinde de yemek yedik yani. Ne yapacağım, peşine mi koşturacağım demiş. Ben dedim ki daha önce peşime koşuyordu ama. Beni de paylaş, beni de paylaş. Meğersem onun derdi ben onu paylaşayım da. Görüyor musun? Bu mu arkadaşlık, bu mu dostluk? Takmadım bile, umurumda bile değil ama dostluklar bu noktaya geldi. Sonra sana arkasını dön. Ha niye arkasını döndüğünü de söyleyeyim. Benim bu davalar, mahkemeler, bu belalar başlayınca korktu. Zaten korkaklığıyla meşhur bir adam da imamlar arasında korktu. Bana bir saygısızlık yapmadı yüzüme gelip. Ben de onu tartışmadık, sorun yaşamadık. Aman Halil'le yan yana gelmeyeyim de onun başına gelen belalar benim başıma gelmesin. Bu ne dostluk ne arkadaşlık, bu adamlık bile değil. Bu adamlık bile değil yani. Görüyor musun? Bu mu arkadaşlık, bu mu dostluk? Takmadım bile, umurumda bile değil ama dostluklar bu noktaya geldi. Yahut da biri uzak durmak istiyorsa sen onu hepten uzak edeceksin yanından. Sen dost bellemişsin onu ama ben biraz uzak durayım diyorsa tamam diyeceksin. Nerede istiyorsan orada dur. Hadi de diyeceksin, yürü git. Uzak tutacaksın. Dostluk böyle bir şey değil. Dostluk arkadaşının yeri gelirse kahrını çekmektir. Yeri gelirse bir kahır çıkacaksa ortaya o kahrı çekmektir. O zaman dostluk dostluktur yani. Onu düşünmektir. Derdinle dertleniyordur. Allah bize böyle dostlar nasip etsin. Böyle vefalı dostlar nasip eylesin. Ne demiş bizim atalarımız?
Bizi atalarımıza, gerçek atalarımıza kurban olalım. Çünkü bizim atalarımızın her bir sözü öyle çalıntı çırpıntı değil yani. Bizim atalarımızın öyle sözleri çalıntı çırpıntı değil. Onlar her bir sözü atalarımız ayetten, hadisten, İslam'dan özütüp de hani bir yağı, kantaron çiçeğini sıkarsın, yağını alırsın kekik suyu gibi. Böyle İslam'ı öğütmüşler, özütmüşler, bir söz çıkarmışlar. Demişler 41 fincan kahvenin 40 yıl hatırı olur demiş. Bir fincan kahveden ne olur ya? Ne olur biliyor musun? 40 yıl hatırı olur. Biz böyle bir ecdadın torunlarıydık. O yüzden dostluklarınızda Müslüman bencil olamaz. Vefakar olacak, fedakar olacak, cefakar olacak. Müslümanın alametidir bu. Fakat artık maalesef bu iş bitti. Arkadaşlık ve dostluk İslam'ın öğrettiği gibi arkadaşlık ve dostluk maalesef elimizde kalmadı. Hele bugünün gençleri ya da bugünün Müslümanları hepimiz o vefayı unuttuk gittik. Kendini başkasına tercih etmek vardır. Ama şimdi öyle değiliz biz. Değil ki şöyle bir dehşet anında biz normal hayatımızda bile iş arkadaşımızdan ben terfi edeyim o etmesin. Ben zam alayım o almasın. Akrabamdan daha büyük ev benim olsun, daha lüks araba benim olsun. Değil bırak müminin mümini düşünmesi, hatta müminden fesatlık da bana geçsin yani. Gıpta başka bir şeydir. Gıpta. Gıpta ne demek? Onda olsun ama bende de olsun ama onda da olsun yani. Ama fesatlık onda olmasın, bende olsun. Biz bu noktaya geldik şimdi. Müslümanların durumu bu. Acı ama bu. Kötü ama bu. Allah bizi ahdine uyan, akdine uyan müminlerden eylesin. Eksikliklerimizi bağışlasın, kusurlarımızı.